Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Mayıs ayında gelecek olan güncellemelerin bir ön izlemesini yapacağız. Bazıları henüz eklenmemiş durumda. Sadece bunların geleceğini biliyoruz. Yani onlara dair bir görsel paylaşamayacağım, gösteremeyeceğim. Bazılarının şu an mevcut halde eklenmiş durumda. Eklenmiş olanları burada göstereceğim, anlatacağım. Diğerlerini de sadece anlatarak üstünden geçeceğim. Zaten yakın zamanda onlar da eklenir. Onlar da eklendikten sonra onları da ayrı bir videoyla paylaşacağım. Uzatmadan hemen başlayalım. Elektrik geliştirmeleri aynı hızla devam ediyor. Elektrik çok ciddi geliştirme almaya devam ediyor. Şu an bu elektrik çalışmaları için en önemlisi kapı kontrolcüsü ile ilgili. Şu an bu eski halini görüyoruz. Yeni halinde bunu artık bir kapıya taktığınız zaman kapıya takmayla ilgili ilk olarak kapı açıkken de artık takılabiliyor ve kapıya taktığınız zaman otomatik olarak bu pair to door, yani eşleştirme olayını yapmanıza gerek kalmıyor. Otomatik kendisi pairliyor. Bunun dışında buna 3 tane çıkış eklendi. Daha doğrusu giriş diyelim bunlara. Giriş, yani daha doğrusu şöyle çevirelim bunları. Açma, kapatma ve toggle olarak. Bu neden bu kadar önemli derseniz, ya bunlarla bildiğiniz gibi kapı açıkken sadece kapatabiliyorduk. Kapalıyken de sadece açabiliyorduk. Şimdi bu 3 giriş sayesinde açma, kapatma ve toggle girişleri sayesinde kapıyı sadece kapatmaya ayarlayabiliyoruz veya sadece açmaya ayarlayabiliyoruz. Bunun dışında şöyle çok hoş bir olay da eklediler. Mesela TC'niz patladığı zaman, kırıldığı zaman tüm bu eşleştirilmiş olanlar hemen otomatik olarak eşleştirilmesi iptal oluyor. Yani unpair oluyorlar. Bu neden önemli? Yani mesela siz bu sistemi kurdunuz. Tüm kapıları kapatacak şekilde ayarladınız. Çünkü çoğu kişi bunu bu şekilde ayarlayacak. Adam TC'nizi patlatıp yeni TC attığında bunun bu kapatma girişini açma girişine vermek isteyecek. Evet, bunu yapabilecek ama bu eşleştirme olayını yapamayacak. Çünkü eşleştirme için kapıda yetkiniz olması gerekiyor. Bunun bu arada bu otomatik pair olayı da sadece kapıda yetkiniz varken oluyor. Kısaca evdeki tüm kapıları artık tek bir komutla güvenli bir şekilde kapatabileceksiniz. Multi TC sisteminde nasıl olur? O konuda pek bir şey diyemeyeceğim. Ana TC'niz kırıldığı zaman orada nasıl etkileşim olur, nasıl bir sistem işler? Ama o TC, ana TC kırıldığı zaman hepsi bu yapıya bağlı olduğu için bunların hepsi yine iptal olacaktır. Yani yine bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum, onu düşünmüşlerdir. Hemen devam edelim. Burada notlarım içinde evet. Kapı açıkken de ayarlanabiliyor. Yetki varsa otomatik pairliyor. TC kırılınca da hepsi otomatik unpair yapıyor. Aç, kapat ve toggle seçenekleri. Isıtıcı için kırıldığında ses çıkarması eklendi. Bunun dışında genel olarak tüm elektrik bileşenlerindeki eksik olan şeyler, hatalı olan şeyler düzeltilmeye devam edildi. Yerleştirilmesiyle ilgili geliştirmeler yapıldı. Hemen şurada şunu gösterelim. Bunun branch out'u, yani dal çıkışı minimum 2 enerji istiyordu. Bu 1'e düşürüldü.
Butonun basma süresi, yani basılı tuttuğunuz zaman 5 saniye böyle bekliyordu. Bakın gördüğünüz gibi 1 saniye bekleyip geri açılıyor. Normalde bastığım zaman 5 saniye böyle kalıyordu. Bunların dışında diğer suyla ilgili şeylerde vesaire pek çok geliştirme, düzeltme yapıldı. Bunlar hepsini anlatmaya kalktığım zaman uzun süreceği için onları görürsünüz. Teknik detaylar zaten çoğu. Uyku tulumu için bazı hatalar varmış. Onu düzelttiler yerleştirmesiyle ilgili. Yani çok denk geleceğiniz bir şey değil ama illa yaşayan olmuştur. Player rig çalışmalar devam ediyor. Bu tüm oyundaki animasyonların yenilenmesiyle ilgili bir çalışma. Bu şu an gelmez. Uzun zaman sonra gelecek bir şey. Çünkü çok büyük bir çalışma o. Yeni silahımız SKS'nin çalışmaları devam ediyor. SKS yarı oto benzeri bir silah. Eklenmiş olsa zaten görürdüm burada, az önce baktım. Yine de bir acaba dedim. Yarı oto benzeri bir silah. Ay sonuna doğru eklenir diye düşünüyorum ben şahsen. Çünkü üstüne çok fazla çalışma yapıldı. Endüstriyel sistem için geliştirmeler var. Endüstriyel conveyor, yani onun için hızlı geçiş denen bir ayar eklendi. Biraz teknik bir detay, tam olarak ne olduğunu anlamadım. Ama bazı şeyleri hızlandırıyor herhalde. Adı üstünde hızlı geçiş denilmiş. Bu V veya şeylerine, ayırıcılara bağlı olmadan gerek kalmadan hızlı bir şekilde geçiş sağlıyor diye biliyorum. Hemen devam edelim. Görev geliştirmelerimiz var. Görevler için çok ciddi geliştirmeler yapıldı. Görevlerimiz biraz sıkıntılıydı. Yani burada ilk olarak haritada artık görevlerin şöyle bir şekli var. Bakın burada Hunter olarak 3 tane görev varmış burada. Başka nerede var? Buradaki diğer ahırda da Hunter'ın 3 tane görevi var. Karakola baktığım zaman bir görev gören balıkçılarda görebiliriz. Balıkçılara bakalım. Bakın balıkçıda Fisherman'ın bir görevi var. Dive Master'ın da 2 görevi var. Bu şekilde haritaya bunların görevleri eklendi. Bunlarda da bayağı bir geliştirme yapıldı. Görev alma ekranıyla falan filan. Hatta şuradaki Fishing Village'e giderek bir tane örnek görev alalım. Nasıl bir değişiklik yapılmış buna bakalım. Oraya gitmeye devam ederken sunucu optimizasyonları ile ilgili çalışmalar devam etti. Yani çok büyük bir çalışma olmasa da sunuculara biraz daha optimize edildi diyebiliriz. Tır M939 modeli için çalışmalar devam ediyor. Oradan geldik, görevimizi alalım. Bakın şöyle bir görev detayı ekranı eklenmiş. Görevle ilgili bilgi, görevin süresi ve ödülü bu şekilde anlatılmış size. Tamam dediğiniz zaman bakın şurada bir geri sayıcımız var. 1 saatlik. Göreve tıkladığınız zaman abandon dediğin zaman bu şekilde. Bir de şu diğer taraftakini alalım. Bir de bu Diving Master'a gelelim. Bakın.
Hilti 3 tane. Böyle bir görev var mıydı ya? Böyle bir görevden hiç haberim yok. Hilti veriyormuş görev. Ne ala. Bakalım başka neyimiz var? Yeni görev mi acaba bu, yoksa ben bu görevi hiç görmedim mi? Ha, pompalıyı biliyorum da bu Hilti görevini ilk defa gördüm ben. Hilti'yi bir görevle alabileceğimizi bilmiyordum. Evet, bu görevin ödülleri de bu. Yani bu görevi aldığım zaman da şu şekilde orada. Bu ekranla ilgili geliştirmeler de var diye biliyorum ben de. Hem böyle gösteriyor. Evet, görevler de bu şekilde. Hemen devam edelim. Başka neyimiz var? Endüstriyel Conveyor'dan bahsettik. Görev geliştirme sunucu tırdan da bahsettik. Yapımcılar yükleme zamanını analiz etmek için bazı sistemler eklediler. Bu ne işe yarayacak? Bunun bizle bir alakası yok ama yapımcıların ileride oyunun yükleme hızını, giriş hızını arttırmak için bir şeyler yapabileceğini gösteriyor. Nexus çalışmaları devam ediyor. Nexus sistemini de hemen bir kısaca özetleyelim. Nexus sistemi dediğimiz birden fazla sunucunun bir arada çalıştığı bir sistem. Bu Ferry Terminal diye bir anıtımız var biliyorsunuz. Bu Ferry Terminal sayesinde sunucudan sunucuya geçiş yapmaya yönelik, yani bir wipe'da 3 sunucuda birlikte oynamak gibi bir durum. Yani bunun tam olarak nasıl işleyeceğini bilmiyorum. Yani eğer söyledikleri gibi sadece sunucudan sunucuya geçişten ibaret bir şeyse kötü olur. Yani çünkü düşünün, 5 tane Facepunch sunucusu bu sisteme geçip beraber açıldığını düşünün. Yani adam 5. sunucuya gidip sülfürünü kasıp geri dönecek filan. Yani öyle düşündüğün zaman sadece oyuncu öldürecek bir sistem gibi duruyor. Umarım o şekilde değildir. Daha farklı bir detayı vardır. Onu zamanla göreceğiz. Atların bazen mermilerden 2x hasar almasını düzelttiler. Bu arada diğer çok önemli değişikliğimize gelelim. Yapı sistemi ile ilgili, bu sistemi ile ilgili bazı önemli hatalar çözüldü. Burada şu an 3 tanesine dair bilgimiz var. O 3 tanesini göstermek istiyorum. Umarım, tamam burada. Bakın burada normalde kırıldığı zaman şu üstteki yarım duvardan dolayı buraya zemin atamıyordunuz. Artık bu zemini atabiliyorsunuz. Böyle bir yapı düşünün. Bunun yanına şunu atamıyorduk. Bunu da atabiliyorsunuz. Buraya da bunu da atabiliyorsunuz. Böyle çok önemli 3 değişiklik oldu. Neden önemli derseniz, ya bunlar illa bazı bunkerların yapımında, bazı evlerin yapımında önemli yerler alacaktır. Yani normalde yapılamayan bir şeyin artık yapılıyor olması kesinlikle bazı şeyleri değiştirecektir. Burada hemen ben şunu da göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi yapılardaki enkaz olayı vardı. Bir yapı kırıldığı zaman orada bir enkaz oluşturuyor. Oraya bir süre bir şey yapamıyordunuz. Ama bu bazı şeylerde düzgün çalışmıyordu. Zeminlerdedir, çatılardadır. Hatta çatılarda direkt yoktu. Bunu eklediler. Artık buralarda da enkazlar otomatik olarak oluşuyor.
Mesela şimdi bu kırıldığı zaman bunun etrafında 4 tane enkaz oluşacak. Bakın gördüğünüz gibi. Bu çok önemli çünkü ya hem raid atan için büyük bir zorluk çünkü adam anında kapatabiliyordu. Çatıdan raidlemek eksiydi. Zeminden raidlemek de aynı şekilde eksiydi. Zeminde kapatabiliyordu. Artık bu tarz şeyler de düzeltildi. Bunların çok uzun zaman önce düzeltilmesi gerekiyordu ama şu ana kaldı. Bunlar da düzeltildi diyelim. Minigun'ın açıklaması geliştirildi. Geliştirildi de biraz saçma oldu da işte minigun'ın açıklaması eklendi diyelim biz buna. Dünya modeli nasıldı bilmiyorum ama dünya modeli de bu şekilde. Minigun'la ilgili farklı bir şeyimiz var mı? Yani minigun'la ilgili farklı bir şey yok. Devam edelim. Steam isim geliştirmeleri var diyelim. Ya bu ne derseniz Steam'deki isimlerin güncelleme sıklığı düzeltildi. Ya sunucudaki gördüğünüz oyuncuların isimleri daha sık güncelleniyor. Daha düzgün çalışıyor diyelim. Radyasyon alanı ile ilgili geliştirmeler var. Anıtların radyasyon alanı ile ilgili bazı değişiklikler yapıldı. Genel olarak aynı da bunun topolojisiyle, yani dün haritanın yapısıyla, durduğu yerin yapısıyla ilgili geliştirmeler. Ama sadece bundan ibaret de değil. Bu geliştirmelerle birlikte haritada önemli bazı değişiklikler yapıldı. Yani daha derin uçurumlar, daha sık ormanlar, yani genel olarak haritanın yapısı ile ilgili, biyomların yapısı ile ilgili değişiklikler de yapıldı bu sırada. Rehber ile ilgili geliştirmemiz var. Onu hemen gösterelim. Bir sunucuda tutorial'e girebilmek için artık o sunucuda tutorial tagı olması gerekiyormuş. O sunucu kısmından bahsetmişken buradaki ping estimation, yani ping tahmini olayı da kaldırıldı. O olay devam ediyor ama sadece buradan kaldırıldı. O ping tahmini olayı da biraz sıkıntı çıkarmıştı. Bakın şurada tutorial enabled diye seçenek eklenmiş. Şu an açık olan sunucu yoktur da. Yani tutorial'a girmek istiyorsanız artık bu tutorial'ın enabled olduğu bir sunucuyu bulmanız gerekiyor. Bu sadece bir tagdan ibaret. Hemen devam edelim. Helikopter ile ilgili ciddi geliştirmeler var. Helikopter son güncellemeden sonra biraz sıkıntılıydı. Bu tehlikeli bölge olayı eklenmiş helikopter. Helikoptere bir yerden çok aşırı hasar aldığını zaman oradan kaçarak gidiyordu. Yani mesela helikopter şuradan geldi diyelim. Bir anda çok yüksek hasar verdiğimiz zaman helikoptere burayı tehlikeli bölge olarak işaretliyor. Ve buradan tamamen tabını vurarak kaçıyor ve bir daha geri gelmiyordu. Buna biraz ayar falan çekilmiş ama bu önemli olan nokta değil. Helikopterle ilgili önemli olan nokta şöyle bir çalışma başlatıldı. Mesela ben burada helikopteri düşürdüm, patlattım. Helikopter artık patlayacağı zaman en yakınındaki anıta yakınlaşarak patlıyor. Bu şu an eklenmiş değil. Sadece deneysel bir çalışma. Yani mesela ben burada helikopteri düşürdüğüm zaman, ya nasıl diyeyim, farklı bir yerde düşürdüğüm zaman diyelim. Şurada düşürdük diyelim. Buradaki en yakın anıt hangisiyse ona giderek onun yakınında patlıyor.
Yani ben helikopteri burada düşürdüğüm zaman direkt yanıma düşmüyor. Güvenli güvenli onun helikopterin loot'unu alamıyorum. Helikopteri düşürdüğünüz zaman en yakındaki anıta giderek orada patlıyor. Güzel bir geliştirme. Cidden çok etkisi olur bence helikoptere dair. Yani helikoptere düşürmek kolay bir şey. Ama loot'un almasını zorlaştırılması biraz hoş olabilir. Biraz farklı bir zevk katar. Otomatları ile ilgili bir değişikliğimiz var. Otomatlar artık şu şekilde 90 derecede döndürülebiliyor. Normal eskiden bir öne bir arka oluyordu. Şimdi yan tarafa da dönüyor kısaca. Sırt çantası ile ilgili bir geliştirmemiz var. Daha doğrusu hata düzeltmesi diyelim. Sırt çantaları güvenli bölgede öldüğünüz zaman düşüyordu ve sırt çantanızı direkt lootlayabiliyorlardı. Artık güvenli bölgede öldüğünüz zaman sırt çantası ayrı düşmüyordur herhalde. Büyük ihtimal cesedinizde kalmaya devam ediyor. Cesedinizden geri alabiliyorsunuz herhalde. Öyle değilse de güvenli bölgede lootlayamıyorsunuz artık sırt çantalarını düşürüp. Burada devam ettiğimiz zaman liman geliştirmelerimiz var. Limanla ilgili bazı, yani bu loot'la ilgili geliştirmeler de limanın mesela şu an orada yerleştiği yerle, dünya yapısıyla ilgili geliştirmeler var. Bazen yanlış yerleşiyordu, hatalar oluyordu. Onlara dair düzeltmeler. Burada çok önemli bir geliştirme daha olarak da büyük PvP'lerde oluşan FPS dropları için bir çalışma yapıldı. Ya aynı anda birden fazla silah sıkıldığı zaman anlık bir FPS düşüşü, droplar vesaire yaşanabiliyordu. Bununla ilgili bir çalışma yapıldı bunu düzeltmek için. Ne kadar etkili onu artık oynarken göreceğiz. Ona net bir şey diyemem. Çünkü şu an burada 10 kişiyi toplayıp o PvP'yi benim burada yapma şansım yok. Hemen devam edelim. Yıkım enkazından bahsettim. Tank bilim adamlarını söyledim mi hatırlamıyorum ama tankın bilim adamları artık ağır zırhlı bilim adamları. Şu an bunu burada gösteremiyorum çünkü henüz eklenmiş değil. Tankın bilim adamları ağır zırhlı olarak değişti ve tankla ilgili de geliştirmeler yapıldı diyelim. Ping olayından bahsettik. Suda atış yaparken, su içine mermi atarken doğru gitmemesi, hatalı gitmesi, tam olması gerektiği gibi çalışmamasına dair bazı düzeltmeler yapıldı. Başka önemli olarak kese hataları ile ilgili düzeltmeler yapılmış. Liman geliştirmesinden bahsettik. Evet, genel olarak bu kadar. Şu ana kadar yapılan çalışmaları bu şekilde. Burada gösterebildiklerimi, eklenmiş olanları gösterdim. Diğerlerini ise yani geldiği zaman yine videosunu çeker paylaşırız. Şu anlık izlediğiniz için teşekkürler. Yazılı not olarak daha kısa. Bunu Discord'umuzda yazılı not olarak okuyabilirsin ama videonun sonuna <laughs> geldik. Bunu videonun sonunda söylemek pek de doğru değil. Ben videonun başına yazı olarak eklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.